Dönüyorlar.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
1 2. 2 mid 1 A.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Mid.
Gözcü yerleştiriliyor.
Oy oy mid. Girmiş mutfağa.
Av başladı.
Geri sayım başladı.
Spike yerleştirildi.
Sarmal bomba yolda.
117 sova.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Jet büyük ihtimal sağında. Tamam. Helal lan çocuğa.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike A'da düştü.
Kanka hepsi A'da. Mid'e bakmana gerek yok.
Fişi çekildi.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bırak bana, bana bırak, bana bırak. Ah.